Öcalan çıkacak diyerek kazanarak bugün bugün o Öcalan'a sayın diyerek sayın deme yarışına girerek yol yürüyenler mutlaka kaybederler. Türk milletinin yanında olacaksınız. Bu ülke kolay kurulmadı. Helal olsun. Helal olsun. Ben 7 Haziran 1995 yılında Kayseri'de doğdum. Yozgatlıyım. Kayseri Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultaylarında büyüdüm ben herkeste. Lanet olsun. Yol yürüyeceğiniz insan mı kalmadı sizin? Her gün saçma bir açıklama geliyor. Her gün örgüte yakın olan insanlar utanmadan, arlanmadan sinir uçlarımızı kaçıyorlar. Apo çıkacak mıyız? Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Çürk olacakmış. Bunlar hayal. Bunların altında kalırsınız. Siyasilere güvenmeyin. Burası Türkiye. Burada her zaman son sözü Türk milleti söyler. <laughs> Gerçekten helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Ben, o süreç başladı başladı uyku uyuyamıyorum. <laughs>